Ediyoruz. Badcat'e event gelmişti. Ben bunu shorts olarak paylaşmıştım. Xmas event. Buraya gidelim. Hadi bakalım Xmas event'i neymiş? Önce kedimiz neydi? Ama şu çok güzel göründü gözüme. Bu VIP miymiş? Aga be. O zaman boss. Merhaba. Miu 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 miu. Oo, bayağı büyük bir yılbaşı ağacı gelmiş de daha çok var yalnız yılbaşına. Bunu erken getirmişsiniz azıcık sanki. O zaman biz yine de mesajımızı verelim. Merry Christmas. Merry Christmas. Aa, kırdık burayı. Ay yazık oldu. Merry Christmas arkadaşlar. Merry Christmas. Daha var ama Merry Christmas. O zaman aşağı atlayalım. Her yeri kırabiliyor. Ya yazık ama ya. Dekorları da kıralım o zaman. Neyse. Ben kötü bir kediyim, tamam mı? Ben Christmas, Merry Christmas kutlamam. Yılbaşı da neyin nesiymiş. Allah Allah. Ben bir kediyim. Miyav miyav. Şöyle hepsini miyavlayacağım. Hepsini miyavlayacağım. Yılbaşınız kötü geçsin. Miyav miyav miyav. Ha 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 ha. Miyav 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 miyav. Jingle olmadı benz benz benz. Jingle bells, jingle bells, jingle olmadı benz benz benz. Kötü geçsin yılbaşınız. Tırı tırı, tırı tırı. Ben çünkü bir kediyim. Ama bunu da kırarım. Bunu da kırarım. Bunu kırmışım zaten. Bunu da kırayım. Bunu da kırayım. Oo, bunda bomba varmış. Ne oldu? Noel Baba bizi galiba dövdü. Bombayla değil mi? Merry Christmas. Oo, bunların içinden bomba çıkıyor o soru işaretlerinin içinden. Oh, hediye kutumuzu da açalım. Merry Christmas. Bu ne? No? Ah, kardan adam. Kardan adamı değdik ya. Tüh. Al bunu da kır. Hediye içinden hediye çıktı sadece. Bunu sevmedim. Bu ne? Aa, yumak. Miyav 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 çiğma. Şey, gel buraya. Neyse biz devam edelim. Bunu da sevmedim. Başka bir şey verir insan. Yine bir kardan adam. Onu da sevmedim. Oo, burada bayağı büyük bir şey var. Aa, bu güzelmiş ama bunu da yıktım. Bu ne? Fare mi? Hiç sevmem. Ananas ne alaka?
Burayı önceki bölümlerde yıkmıştık. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? <laughs> Burayı çünkü darmadağın ettik de. Şurada bir şey mi gördüm ben? Bakın şurada. Aa! Bunlar ne? Ben bunları kıramıyorum. Kurur ka diyorlar sadece de. Neyse devam edelim o zaman. Şöyle gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm. Noel Baba. Noel Baba neredesin? Kardan adamını da yıkarım senin. Oo, bayağı level verdi. Dans edelim. Dın dın dın. Noel Baba'nın şatosuna girelim o zaman. Oo, kaza var. Bir dakika, kaza var. Kaza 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 kaza. Noel Baba hiç kimseye hediye dağıtamasın diye kaza yıkacağım şimdi. Ama ilk önce geyiği... Niye geyiğe vuruyorum acaba? Aa, karmış. Aslında yalan arkadaşlar. Bütün hediyeler aslında sahte. Noel Baba kardan yapıyor. Elf melf de yok. Onların hepsini de kardan yapıyor. Oo, patladı. Kötü patladı. Hepsini yıktım. Nihahaha, ben kötü bir kediyim. Aa, burada çok tatlı bir puf var ama bunu da yıkacağım. Oley, dans edelim azıcık daha. Abidik. Şöyle şu hediye olmayan hediye kutusunu da yıkalım. Bunu da yıkalım. <gasps> İçinden tavşan çıktı. Aa, tavşan. Merhaba. Aa, tavşan. Tavşan kaçma tavşan. Evi de kırdık. Oo, bunları da kırdık. Tavşan. Merhaba. Çok tatlı bir tavşan. Ya buraya neden koyuyorsunuz? Ben diğerini bozdum. Siz yeniden mi yapıyorsunuz? Allah Allah. Ay öldürdük adamı. Öldürmeseydik iyiydi. Ay amca kusura bakma ya. Şu seninkinde. Aa, ay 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 yıkıldı burası. Aa, burayı da yıkayayım. Aa, burayı da yıkayayım. Zaten daha bir şey koymamışlar ki. Fare mi? Hayır, hiç fare sevmem. Oo, bayağı patladı ama biz dans etmeye devam ki. Oo, burayı da yıktık. Bu ne? Galiba bir parça. Ha, elfin parçasıymış.
Bir tane daha hediye kutusu açalım bakalım ne var içinde. Kedi maması. Aslında onu bana verecektiniz. Oo, burada pufidik bir yastık var. Bunu da kıralım. Bu ne? Bu ne? Ay çok kötüymüş. Hiç sevmedim. Sen de niye asıyorsun onu oraya? Hayır, hayır asmayacağım. Ah bunu da kırarım. Ah her şeyinizi kıracağım. Ah sana. Ah bunu da yıktım işte. Ha ha ha. Miyav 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 miyav. Birazcık daha dans edelim. Şunu da yıkayayım. Her şeyi yıktım. Gel buraya, seni de yıkacağım. Aa, vazo yapıyormuş. Dur vazonu da yıkayayım. Bu arada elfler gerçekmiş. Aa, bunlar da kesin kardan yaratılmıştır. Bakayım. Demek ki ayı kardan çıktı biliyor musun kardeş? Ay yok, bu normalmiş. Neyse sandalyelerini de kırayım. Zaten sandalyeye oturmuyorsunuz. Yapma, neden hediye yapıyorsun? Bana yap. Bana kediye maması alın on binlerce. Onların hepsi parçalayayım. <laughs> Ho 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 ho. Çok kötü bir kedi oldum ya ben. Oo, bunları düşürdük. Noel Baba artık görürse bizi yok edecek galiba. Aa, tuvalet mi? Tuvaleti kime hediye edeceksin? Kimin hediyesi bir tuvalet olabilir? Yılbaşında ne istersin? Ben yılbaşında bir tuvalet isterim. Ne alaka? Aa, bunu da kıracağım, bunu da kıracağım. Miyav. Şöyle gel bırakayım. Seni de kırayım. Aa, sen de kırıl. Ah çok güzel. Her yeri yıktık değil mi buradan? Bak ayakta bir şey kalırsa olmaz, bize yakışmaz. Tavşancık kaç sen de buradan. Ay bir tane kafasına da şapka takmış, çok tatlı. Sen de cool. Make something kids want Santa. Ne diyorsunuz ya? Şu arka merdivenlerde bir şey yok değil mi? Birisinin uyuma sesi geliyor. Hayır çıkma oraya falan filan, bundan iyidir yapma diyor. Ama biz çıkacağız. Santa'nın yanına çıkıyoruz şimdi. Bu ne? Bir şey sorabilir miyim? Arkadaşlar bu ne? Abi ben bunların fotoğrafını çok çekerim. Çok güzelmiş. Tipe bak. Santa'nın da fotoğrafını çekeyim. Santa! Santa! Nasıl Santa'ya dönüştün sen? Santa! Santa'ya ölünce Santa mı oluyoruz? <laughs> Çok saçma.
Şunu da yıkalım. O bir dakika. Bir dakika, orada benim adım yazıyordu galiba. Neyse. Bakalım bunlar da kardan yapılma mı? Bunlar da kardan yapılmaymış. Tövbe tövbe. Miyav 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 miyav. Burada ne saklıyorsunuz? Aç bakayım şuraları. İnanmıyorum. Burada bir tane geyik niye dans ediyor? Neden bu kadar saçma bir şey var? Oh şükür dans edeyim. Biz de dans edeyim. Hoparlör var madem. Dik dik dik. Ah, aralarda kaldım. Şöyle dolabımızı kırdık. Gençler eğlence bitti. Bitti bitti eğlence bitti. Alo. Hala ne dans ediyorsun? Aa, bunu ben takardım ya. Tüh burnunu. Ya Santacığım her yeri kırdık ama sen bir şey yapmazsın değil mi? Aa, hayır, Santa'yı da mı vurabiliyoruz? Yalnız çok kötü bir şey bu. Bu arada Santa'nın köpeğinin içine girebiliyorum bakayım. Vırık vırık. No. A. Santa bizi lanetledi arkadaşlar. Santa'nın sihrine uğradık. Santa'nın laneti. Bakın böyle sallıyorum artık. Ben bir kedi değilim. Artık ben bir Santa'yım. Aa, çok güzel. <laughs> Çok komik olmuş. Al, al her yeri yıkarım. O zaman ben Santa olarak da yıkarım, Allah Allah. Birazcık tokat atıyormuş gibi olmuş ama. Hey, abone olup like atmazsan sana böyle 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 tokat atarım. Tamam mı? Bak bir daha söylüyorum. Like at. Abone ol. Bak şöyle yapacaksın sadece. Bir tık, iki tık. Tada. Santa'nın diyarından çıkalım. Santalandık bence yeterince. Şimdi size şu söz verdiğim şurayı yıkacağım. Ama bu Christmas temasına uygun olmaz ya. Ama olsun, bir şey olmaz. Değil mi Santa'cığım? Tokat atıyor hala. Christmas. Evet. Boz evladım şurayı. Ben çok sinirli bir Santa'yım. Koş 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 koş. Kır kır kır. Tada. Geliyorum şimdi, ben Santa'yım. Santa çok güçlü. Oo. Her yeri yıkıyor Santa. Santa acayip kötü yıkıyor her yeri. Evet arkadaşlar, eğer siz de bunlar gibi yıkılmak istemiyorsanız like atın. Şuradaki muzu ben parçalamak istiyorum. Neyse, boş ver.
Sen benim mamamı yersin. Ama ben Noel babayım artık. Santa olduk ama olsun ya. Öyle de karışabilirim. Şunu yırtalım. Christmas, Merry Christmas. Şöyle her şeye tokat ata ata. Merry Christmas evladım, Merry Christmas. Selamun aleyküm. Ben size önceki bölümden verdiğim kural neydi? İlk önce tuvaleti yıkacaksınız. Evet, tuvaleti de yıktık. Aa, şurada bir örnek de varmış. Ördeği de yıktık. Televizyon niye izliyorsunuz? Santa'nın evine gelin, orada izleyin. Al sana, al sana. O camı da indirdim. <laughs> Ha ha ha. Herkes benden korksun. Ben çok kötü bir Santa'yım. Telif yiyeceğim şimdi. Ay her yerde parçaladık ha. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi şuraları da yık yık yık. Hiçbir şey kalmasın ayakta. Her şeyi yıkabildiğin kadar yık. Şu iskelet yıkılıyor muydu? Yıkılmıyormuş. Yıktım evet. Buradan da her şeyi yıktım. Mutfak. Tabii ki de mutfağa da gelecek sıra. Siz ne zannettiniz, Arda mutfağı kırmadan mı geçecek? Ha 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 ha. Peki şöyle bir şey denesem olur mu acaba? Şimdi ben pencereyi kırabiliyorum. O zaman burayı da kırabilirim. Hemen deneyelim bu arada şumuzu da. Ay tüh, burayı kıramıyoruz ya. Hiçbir şey kırılmıyor, yok. Buraları onlara göre ayarlamamışlar. Santa'ya Strange Boots mu? Ha, çok komiksin. Santa asla Strange Boots almaz. Şuradan merdivenden çıkalım. Koş Santa'cığım, koş. Ne biçim bir çıkış o Santa. Neyse. Evet. Şimdi ben size önceden verdiğim sözü tutuyorum. Wow! Bayağı bir kamera sallandı. Tofaşı da yıkalım. Tada. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Santa nereye gidebilir? Ha, şuraya gidecekmişiz. Arkayı önceki bölümde yapmıştık. Orası yine resetlenmiş. O yüzden boş verin. Evet. Burası... Aa, burası galiba bir çiftlik. Evet. Bir çiftlik. Ne yazıyor? Ay çok duygulandım. <laughs> Çok duygulandım diye bir şey yırtmak.
Al sana. Bu arada şarkı çok güzel. Aa, çilekleri de yıkabiliyorum. Ez şunları ya. Şunu da ez, ez, ez yavrum. Kötü Santa'yım ben. Ben evil Santa'yım. Ha ha ha. Ne bakıyorsun? Tuvalet daha şey çabuk gelir. Al sana. Oh. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oh, güzel karpuz bak. Çık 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 çık. Manavdan karpuz alırken yanlışlıkla karpuzu kırmışımdır. Vay vay pis fare seni. Ben bir Santa'yım. Ben Santa alırım. Gece. Vay, burada da bir fare var. Aa, wow. Santa ne yapsın ya? Neyse. Bu ne? Burada tavuk var. Şöyle kıralım. Aslan aslan. Ay ay uçuyor adam ay. Ay gidiyor ya. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Şöyle her şeyi. Merry Christmas. Merry Christmas. Bazı uçuyor. Aa, cat yazıyor. Merry Christmas. Santa from Santa. Tada cat. Oh, burayı da kırdık. Vallahi amca kusura bakma. Çocuğu niye tartıyorsun? O manyak mısın sen? Çocuğu tartıyor ya. Santa'nın insanlara kötü davrandığı an. Asla. <laughs> Bugün Cuma enseni kafa şakası arkadaşlar. Bugün Cuma enseni kafa şakası yaptık ama çok kötü algıladık galiba. Al sana, burayı da kırdık. Evet. Aa, ay düştüm. Santa çok tombiksin Santa. Çık çık çık.
Al sana, al sana. Bura nere? Gizli bir yere vardım arkadaşlar. Buradan gidiliyormuş. Herkes çocuklar Santa'ları görmek ister ya. Artık Santa yanımızda. Şu otobüsünüzü yıkayayım da şimdi sizi kim Santa görüyormuş görürsünüz. Ha, bisikletleriyle gelmişlermiş. Al sana. Sana bisiklet bisiklet yok. Al sana, al sana. Work, work. Al sana, al sana. Al sana. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya 10 milyon like gelirse bu okulu patlatacağım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.